Evet arkadaşlar, herkese iyi günler. Bugün Samsung marka televizyonlarda Bluetooth e, açma özelliğini göstereceğim. Bazı televizyonların fabrikadan geldiği şekilde açık oluyor ama bazılarınınki e, maalesef kapalı oluyor. Kendi açmamız gerekiyor. Şu an ben size göstereyim hemen hızlı bir şekilde Bluetooth'un kapalı olduğunu. Görüyorsunuz burada herhangi bir Bluetooth seçeneği yok. Burayı kapatıyoruz. Ee, televizyonumuzu şimdi tamamen kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi kapandı. Ee, şimdi kumandayı alıyoruz elimize. Gördüğünüz üzere ilk önce Info, Setting ve Mute yazan tuşlara tıklıyoruz. Ee, Mute yazmıyorsa ses kapatma tuşu var. Ona tıklıyoruz ve sonra buradan e, güç tuşuna, power tuşuna basıyoruz. Size hemen göstereyim. Info, Setting, Mute ve televizyonumuzu açıyoruz. Televizyonumuz tamamen baştan başlıyor. Şimdi ayarların gelmesi gerekiyor. Evet, ayarlar geldi. Alttakini hemen kapatıyoruz. Burada opsiyon yazıyor. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Ve aşağı inince şurada gördüğünüz M R T op-, opsiyon yazıyor. Buna da tıklıyoruz. Ve burada Bluetooth Support yazıyor. Yani desteklememek. Burada off yazıyor. Biz bunu on konumuna getiriyoruz. Yani açıyoruz. Gördüğünüz üzere açtık. Ondan sonra şimdi televizyonumuzu tekrar power tuşuyla kapatıyoruz. Televizyonumuz şu an tamamen kapandı. Tekrar normal bir şekilde açıyoruz televizyonumuzu. Televizyonumuz açıldı. Şimdi setting'i tıklayarak açılıp açılmadığını kontrol edeceğiz. Ses kısmına geliyoruz. Ses çıkışı, T V hoparlörü. Gördüğünüz üzere, gördüğünüz üzere hoparlör listesi yazıyor. Buradan da tıkladığımızda, e, herhangi bir hoparlörlü cihaza bağlayabilirsiniz. Yani, e, Bluetooth desteği olan bütün cihazlara bağlayabilirsiniz. E, ses sistemi ve vesaire, e, ses bombası bağlayabilirsiniz. Burada çıkıyor. Bizim şu an elimizde herhangi böyle bir şey olmadığı için gösteremiyoruz. Böylelikle açılıyor. Bunu da göstermiş oldum. Herkese hayırlı günler.